Yeniden üreticilerimize kolaylıklar dileyerek İsa Hocam her zaman söylüyoruz. Budama bizim için olmazsa olmazımız. Evet. Budanan bitki uzun ömürlü oluyor. Meyvesi kaliteli oluyor. Bitki budandıkça kopan yerlerin onarımı, tedavisi için çalışıyor. Budanmayan bitki tembelleşir. Budanmayan bitkinin ömrü kısa olur. Budanmayan bitki verim ve kalite bakımından tartışılır hale gelir. Avokado meyve veriyorsa budayacağız demektir. Şimdi Ali Bey şöyle etraflıca bir aldınızsa daha 30 küsür aylık hocam.
Evet.
33-34 aylık, 36 aylık ama hocam etek dallar olduğu gibi yerde.
Evet.
Bunları mutlaka yukarıya kaldırması lazım. Bizim ne yapıp ne edip bunların şöyle Ali Bey biraz uzaklaşırsan senden ricam. Şimdi bir şu haline bakacağız hocam. Bir de biraz sonraki bir ağaca nefes aldırmamız lazım. Yani ağacın etek dalları olduğu gibi aşağıda bitki olduğu gibi korkmayacağız. Yani yurt dışında modern meyveciliğin yapıldığı yerlerde adamlar hızar şeyle biçer gibi hızar makinesiyle kalın kesilen yerlere de biz aşı macunlarını hocam ne yapacağız? Aşı macunlarını mutlaka hocam sürmemiz gerekiyor.
Süreceğiz. Evet.
Şimdi bakıldığı zaman hocam şöyle yaklaşık topraktan 120-130 santim kaldırdık.
Evet.
Şuradan itibaren bırakabilirdik ama o yetersiz. 2 sene sonra bir daha biçmek gerekiyordu. Şimdi şöyle uzaklaşalım. Ali Bey şöyle uzaktan çekersen yaklaşık 120 santim, benim boyum hemen hemen 1.75 civarında hocam.
Evet.
Yaklaşık 150 santime yakın kalktı.
Evet.
Hocam olması gereken inanın bu. Gövdesine bu güneşte yanmasın. Hocam gövdesine ben kireç sürerim.
Evet.
Ben bunun dibine malç yaparım. Ben gövdeyi güneşten, sıcaktan, sıcak zararından ben bunu minimize ederim.
Evet.
Ama tacı bir yukarıya kaldıralım hocam.
Evet.
Yani aşağıda etek teller olduğu gibi aşağıda bir yukarıya bir kalksın.
Tamam.
Peki teşekkür ederiz.